OyunModTV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Call of Duty 2 Türkçe ve en zorda oynamaya devam ediyoruz. Bugün 17. bölümle karşınızdayım. 17. bölümde Caen mücadelesine başlıyoruz. Caen mücadelesinden de Savaş Esirleri bölümünü oynayacağız arkadaşlar. Birinci bölümü. 1944 yılında Normandiya, Fransa'da geçiyor arkadaşlar bölümler. Yine en zoru seçiyorum. Göreve başlamak için tıkla. Başlayalım bakalım. Görev tanıtımı arkadaşlar. 11 Haziran 1944. Fransa'da Amerikan kuvvetlerinin çıkarma yaptığı yerin birkaç mil doğusu.
June 11th, 1944. Only a few miles east of the American landing beaches in Normandy, France, British Commonwealth forces struggle to capture the major city of Caen.
Britan güçleri Caen kentini ele geçirmeye çalışıyor. Burada güçlü Alman savunma hattının harika panzer direnişiyle karşılaşıyorlar.
It is here that they are faced with the superior firepower of elite panzer divisions arrayed along the German defensive line.
Durumu bozmak için 7. Birliğin kıdemli Çöl Fareleri Birliği Normandiya'ya gönderiliyor. Çöl fareleri biz oluyoruz arkadaşlar.
To break the stalemate, the veteran Desert Rats of the 7th Armored Division are sent into the hedgerows of Normandy.
John Davis. Onların görevi Alman savunma gücünde batı kanadının durumunu araştırmak ve Caen şehrine giden yolu temizlemek.
Their mission? Probe the western flank of the German defenses and clear a path to the city of Caen.
Başlayalım bakalım arkadaşlar. Savaş tutsakları Beltot, Fransa, 11 Haziran 1944.
Gregor will take second squad down this road and hit the Jerry's right flank.
Caen'in 18 mil doğusundaymışız.
The rest of us will do our part by cutting through the orchard and keeping the Jerrys busy.
Burada komutan Price bize bir görev veriyor. Yani daha doğrusu birliği ikiye ayırıyor. Buradaki birlik buradan, biz de buradan ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bölümde Almanları geçip bizden esir olan bir takım askeri kurtaracağız. Şöyle ilerlemeye devam edeceğim. Şöyle bir makinalı alayım. Dakika bir gol bir. <laughs> Çabuk öldük ya. Aslında sessiz sessiz gitmemiz gerekiyor ama biz bir anda hızlı bir şekilde atraksiyona girdik. Çok kafayı çıkarmamam lazım. Hop, buradan da geldiler. Burası tamamdır. Tamam değil aslında. Orada biri daha var. Burası tamam arkadaşlar. Şimdi ilerlemeye devam edelim. Aslında ben şu silahı şuna değiştireceğim. MP40 alalım. Çünkü çok fazla Alman var.
Nasıl geçeceğiz? Bakalım buradan şu kısma doğru ilerleyelim. Bizimkiler oradan atak yapsın. Bir bombardıman eksikti zaten. O da tamamlandı. Karşıda bir MG42 var arkadaşlar. Buradan gelen birlik o makineliği susturacak. Bu ne lan? Abi yok artık ya. Makinalıyı bekliyoruz. Bu arada iki kişi daha hakladık. Makinalı sustu arkadaşlar. Burada bir silah var. Bu nasıl bir şeymiş? Yo, bu benim daha önce kullandığım bir şeye yaramayan silah. Şimdi tek atarımızı alalım. Hedefleri vuralım arkadaşlar. Şurada şerefsiz de şimdi kafamı çıkardım vuracağım. Vuracak yani beni. Gir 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 gir. Burada bir silah var. Cevher 43 mü dedi? Öyle bir şey dedi. Şöyle bakayım. Evet, Cevher 43'müş. Bir de bunu deneyelim bakalım. Hop. Sen ne ara geldin oraya ya? Afrika Kropları bitirmiştik arkadaşlar önceki bölümde. Bu bölümde Wehrmacht ordusuyla savaşıyoruz Hitler'in. Bazen böyle komutanlar da denk gelebiliyor. Bu nasıl bir silahmış ya? Komutana bir bakacağım. Şapkası güzelmiş.
Devam edelim. Ya ben bunu alsam o bunda 24 mermi var. Bunu alalım. Bu cevheri sevmedim ben ya. Tek atar. Şu 1. Şu 2. Şu 3. Kendimiz bu tarafa attık şükür. Lan nasıl geldi oraya bomba? Girme zamanı, giriyorum. Şimdi bir tane daha havan varmış. Onu da temizleyecekmişiz. Nasıl temizleyeceğimizi tabi hiç söylemiyor. Sürekli emir veriyor. Hitler bu birliklerine çok dehşet silahlar vermiş ya. Sürekli makinalı ateşliyorlar arkadaşlar. Bu keleşe benzeyen bir silah var. İleride zaten birazdan onu alacağım. Burada makinalılar var. Biz şu taraftan gidelim. Bu mu? Bu değil ya. Şu makinalıyı da susturabilir miyim diye düşünüyorum. Şuradan devam edelim arkadaşlar. Köşeden köşeden. Görünen kimse kalmadı. Bu silah güzelmiş ya.
Orayı bir sisledim. En azından görüş açılarını kapatalım.
It's an MG42! South of our position! McGregor, find some bloody cover!
Şuradan iniş var. Şuradan inelim.
Bill's bomb going in! Get clear! It's an MG42! The sandbags! Die, you dirty Jerry!
Yukarıda kimse var mı ki?
Es sind die Briten! Oben, im ersten Stock! Right! Britische Infanterie! Runter!
That's one less Jerry to worry about.
Erdgeschoss!
Makinalıyı susturuyoruz. Sürekli yine devam ediyor atışa. Boş bırakmıyorlar.
German!
Şimdi gireceğim arkadaşlar buradan.
Reloading! Einer hat erwischt!
Silahın bitesi geldi ya. <laughs> Mermi bitti. Burada kimse yok. <clears throat> Aşağı inelim tekrar.
Don't shoot! Please! Nicht schießen!
Az kalsın vuruyordum.
Here!
Hold your fire, lads.
I say we slot a sodding lot of them.
Hold your fire, that's an order!
Whatever you say, sir.
Vurma diyor, emrediyor bize ya komutan. Biz de vurmayacakmışız.
McGregor, get over here. You remember that German lorry we passed over to the east? We do, sir. Get it working and bring it here.
Bu İspanyol arkadaşlar. Bu da İspanyol.
Sergeant Davis, go with McGregor. We need something to transport all these Yanks.
Will do, sir. Davis, check your gear. There might be more Jerrys out there. War's not over just because we won this little fight.
Yine bizi seçti komutan. Yapacak bir şey yok. Adamlar arkadaşlar Afrika'da gayet güzel savaştı yani. Neden tekrar burada bu adamı savaştırıyorsun? Bu arada keleşe benzer dediğim silah bu arkadaşlar. MP44'müş. Bunu alalım.
Over here, Davis!
Da drüben bei dem Schutt! Geradeaus! Sanitäter!
Englische Truppen! Bei dem Schutt da!
Hadi lan hadi, oyalanma hadi. O maşallah. Lan bir adam vuramadım ya.
Er braucht Hilfe! Er wurde getroffen!
Come on, Davis! This way to the lorry!
Adam bizi vurdu tabi. Biz vuramazsak adam da bizi vurur arkadaşlar. Bu böyle bir şey yani. En başa. Bunda kaç? Öteki silahı almayacağım arkadaşlar. Onun mermisi az. Burada da varmış gerçi. Buradakini de alsak olurdu.
Sergeant Davis! The lorry's over this way!
Fischer! Nah bei mir bleiben! Sanitäter! Hier!
Abi çekil önümden de vurayım ya. Burada biri daha var arkadaşlar. Onu da indirmemiz lazım.
Braucht Deckung, lade nach! Mann am Boden!
This way, Davis!
Oğlum beni nereye götürüyorsun sen ya? Oradaki yaralıları bu kamyonla taşıyacağız arkadaşlar. Anladım.
Looks to be in good shape. The Jerrys were even nice enough to leave us a full tank of petrol. I've almost got a bugger. There! Hold on, Davis! This might get a little bumpy! Damn this lorry! It's all messed up! Move, damn you!
Nah bei mir bleiben!
Davis! It's a German
Aha panzer.
Armor's too thick! Hit it again! Hit it again! We're not gonna fit through the gate up ahead! Have to back up!
Lan bunun zırh kalınlığı fazla diyor. Yeniden vur diyor. Lan patlayacağız. Düzgün sürsene şu kamyonu. Aha yine yemedi ha.
We made it! We made it!
Bu arada bu nasıl bir ölüş ya?
Oh, I can't believe it! That was one big bloody tank back there.
<laughs> Ellerini açmış bekliyor.
Good work, Davis. I owe you one. Hell, I owe you two.
Onun yanına gidip arkadaşlar bakmak istiyorum ya. Bitme lan. Bitme de şöyle bir...
Well done, Sergeant. You know, Davis, I almost envy this lot of Yanks.
Evet arkadaşlar. <laughs> Bu nasıl bir ölüş şekli?
Bloody war's over for these poor bastards.
Bu arkadaş kıdemli bir... Yo, bizim İngilizmiş ya. Evet arkadaşlar, 17. bölümü tamamladık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.